Evet mühendis kardeşim, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ettim, ben de iyiyim. Güzel bir gün geçirdik bugün.
Aa, evet, beraber daygame eğitiminin ilk gününü gerçekleştirdik. Öncelikle daygame eğitimi senin için nasıl geçti? Sen, sen sanıyorum yani benim son bir sene içerisinde verdiğim, eğitim verdiğim e, yirmi beşinci kişi falansın.
Evet.
Yani bayağı son seneleri dolu dolu e, getirdik, e, geçirdik bu daygame anlamında. Ben bir ara ara vermiştim sanıyorum bir iki sene önce. Tekrar daygame eğitimleri vereyim dedim.
Hı hı.
Ve sizlerle çalışma şansımız oldu. Bugün de seninle çalıştık. Nasıl geçti? Önceden kısa bir süre, kısa bir e, süre ondan bahsedersen iyi olur.
Abi çok farklı bir deneyimdi benim için. Hani daha önceden ben e, teorik olarak senin kitaplarını okudum, siteden faydalandım, videolarını izledim. İşte bir son altı yedi aydır zaten kendimde çok ciddi anlamda değişiklikler yapma yoluna gittim. Ama tabii bunu canlı canlı bir denemek, onun öncesinde işte senin verdiğin birebir yüz yüze e, bu teorik eğitim, sonra senin kendi uygulaman, uzaktan benim seni izlemem, sonrasında işte kademeli olarak e, beni eğitime dahil etmen e, farklı bir deneyimdi, güzeldi benim için. Başarılı da geçti diyebilirim. Diyebilirim değil, başarılı geçti. Güzeldi, zevkli bir deneyimdi. Güzel bir tecrübe kattı. Yarın pratiklerle e, işte çok daha iyi bir şekilde bunu pekiştireceğimizi düşünüyorum.
Evet. Arttıracağız. Yani yap, yani yapamayı yapamadığını düşündüğün şeyler var mıydı? Yaptın mı? Ya da neleri yapma yapamıyordun, yapmayı başardın artık. Onlardan bahseder misin?
Yani yapamadığımı düşündüğüm şeyler hmm, daha öncesinde benim sokakta işte bir daygame kendi kendime yaptığım bir deneyimim olmadı ama sosyal ortamlarda girdiğim ortamlarda e, tanıştığım kızlar, kadınlar oluyordu. Sokakta bu farklı bir deneyim oldu. Açıkçası ben buna kendi kendime e, cesaret edemiyordum. Yani reddedilme korkusu mu diyeyim, işte farklı bir duruma düşme korkusu mu diyeyim. Ama hiç korkulacak bir şey yokmuş. Bugün, bugün bunu bir kez daha anladım. Ee, yani usulünce bir kadına yaklaştığın zaman, selam verdiğin zaman, işte güzel bir göz temasıyla e, iletişim kurduğun zaman hiç de korkulacak bir şey değil. E, ters bir tepki almadım. En fazla işte bilmiyorum altı yedi deneme yaptık herhalde. Bir iki tanesi selam vermedi. Bu oldu. Ama diğerleriyle güzel iletişimimiz oldu. Hatta bir tanesiyle böyle oturup kahve içme kısmına doğru gidiyordu ama ben <laughs> görevimi tamamlayıp geri dönmek istedim. Ondan bugün işte telefon muhabbeti olmadı ama Instagram aldık. İşte yazıştık hatta birkaç kere.
Ya burada önemli olan senin olayı karşılıklı konuşmaya döndürüp medeni bir şekilde diyalogla e, bir tanışıklık yaratabilmen.
Ya
Onu başardın aslında sen bugün.
Onları anlatsana biraz.
Abi Abi kesinlikle yani ben bundan tedirgin oluyordum. Diyordum ki işte yolda hiç tanımadığım bir kadın, işte selam verdim, selam vereceğim. İşte bu muhabbet nereye gider? Muhabbeti devam ettirebilir miyim? Ee, ama güzel geçti. Muhabbet bir şekilde devam ediyor, akıyor. İşte mesleğiyle alakalı konuşuyorsun. Kendi mesleğinle alakalı yorumlar yapıyorsun. İşte daha sonradan işte bu şehirde ne kadardır bulunuyor? İşte buralardan devam ettik. İşte bir iki tane karşılıklı espri, gülüşmece. İşte hatta kulaklıkta müzik dinliyordu. Ben ne müzik dinlediğini sordum. Hatta kulaklığı bana verdi, bana dinletti. Güzeldi, çok farklı bir deneyimdi benim için.
Yani bu yani bak düşün, altıncı setinde önemli bir gelişme, çok önemli bir gelişmeye vardın ve bunu altıncı setinde yaptın. Şimdi burada evet ben yapabiliyorum ama önce beni izledin, yapılabilir olduğunu gördün değil mi?
Evet yani abi bu konuda senin de çok böyle şeyin oldu, katkın oldu. Uzaktan ben seni gözlemlediğimde işte kadınlarla çok rahat bir şekilde hiç tanımadığın kadınlarla öyle söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde selamlaşıp işte kadının tepkisini te- çekmeyecek bir şekilde ve işte o pozitif enerjini yansıtarak güzel bir iletişim haline girebiliyorsun. Baktım uzaktan ya dedim bu olabiliyormuş gerçekten. Ee, bir orada
Şimdi şöyle bir şey var dostum. Bazıları geliyor Türkiye'de daygame olmaz diyorlar. Yahu bu adam bunu yattığı yerden söylüyor ve hiç denememiş ya da çok az denemiş. Şimdi görüş bildiriyor ama benle tartışmaya girmese adamda zeka problemi olduğunu düşünmeyeceğim. Benim elimde binlerce binlerce e, deneme ve dönüt var. Bunlardan aldığım dönütler var. Ben bu alanda konuşuyorsam elimdeki binlerce olan istatistike göre konuşuyorum ve diyorum ki bu oluyor. Şimdi ve bunu da sizler görüyorsunuz. Bugün gördüğün gibi olabildiğini. Bir şey e, yapılamayabilir. Ne zamana kadar biliyor musun? Adamın biri çıkar ve yapar. O zamana kadar. Ve ben bunu çıktım, yaptım.
kesinlikle abi yani bir-
Yıllardır yapıyorum düzenli bir şekilde. Ve o en önemlisi şimdi şu da e, şey. Ben yapıyor olabilirim ama se- seni sadece altı sette bu kadar ilerletebilecek kadar öğretemiyor olabilirim. O zaman benim yapmamın da bir hükmü yok. Benim özelliğim hem yapmam hem de sizleri çok hızlı bir şekilde ilerletebilmem. Ben bunun yöntemlerini biliyorum. Çünkü çok fazla insanla çalıştım.
Tamam mı? Böyle bir fark var. Bir şeyin yapılamaz olduğu algısı adamın birinin çıkıp onu yaptığı ana kadardır. Benim elimde istatistik var, binlerce deneme var ve ondan sonra diyorum ki evet bu yapılıyor. Her gün yapılıyor. Ve haftada birkaç buluşma güzel kızlarla bundan çıkartabilirsin. Çok yorulmadan. Ama adam göbeğini kaşıyarak bana teori, teori ve varsayımlardan bahsediyor ve felaket senaryoları yazıyor. Ve bu adamlar benden tartışma cüretini gösteriyor. Tamam mı? Böyle bir algı var. Yapılıyor. Bak sana da yaptırdım. Yarın da yaptıracağım. Böyle bir durum var.
Abi yani Türkiye'de neden yapılmasın ki? Kadın dünyanın her yerinde aynı kadın. Yani tamam, Türkiye'de biraz daha kadınlarda ego olabilir. Bu ayrı bir konu ama şimdi biraz da erkeğin kırılgan olmaması lazım. Gittin işte reddedildin ki kırıcı bir şekilde de reddetmiyor.
Şimdi şunu demek istiyorum.
En fazla konuşmak istemiyor. E, tamam diyorsun.
Şimdi şöyle.
E belki, belki sevgilisi vardır, başka bir şey vardır. Kendine yormamak lazım bunu. Yani seninle alakalı bir durum değildir. Ama yani denemeyle birkaç denemenin sonucunda e, olumlu bir sonuca ulaşabiliyoruz. Ben bugün buna şahit oldum. Senin öğretmenliğin altında.
Evet. Şimdi oradaki e, senin numara alam almamış olman henüz falan. Biraz az denedik bugün. Ee, bir de şeyden yani sen oyununu doğru oynadın. Numara vermemek kızın inisiyatifinde, vermeyebilir.
Evet.
Vermeyenler var, verenler de var. Orada sen oyunu doğru oynadın. Ben de oyunumu harika oynuyorum. Abi kız numara vermiyor. Ya bir ön yargısı oluyor, onu kırmıyor, kıramıyorsun o an. Ya sevgilisi oluyor. Tanıştığımız, tanışmaya gittiğimiz kızların yüzde ellisi, ellisinin sevgilisi var zaten. Güzel kızlar bunlar. Bu, yani zor boş kalıyorlar bazıları. Tamam mı? Böyle şeyler oluyor. Ya sen oyununu oynadıktan sonra sana ait parçada her şeyi doğru yaptıktan sonra gerisi artık kızda. Ona sen elleyemezsin. O kızın sevgilisi var, sana numarasını vermedi diye suçlu senin oyunun olmuyor yani. Öyle bir durum var.
Kesinlikle abi, yani dediğin gibi sevgilisi vardır, ilişkisi vardır. O gün annesiyle kavga etmiştir. Yok regel'dir, başka bir şeydir. Yani vermeyebilir.
Bir de şunu söyleyeceğim izninle. Felaket senaryoları yazıyorlar. Ya ben diyorum ki bak senin yazdığın bu felaket senaryosunu sence ben bunca yıldır bunu önleyecek şekilde bir yaklaşım yapmayı düşünüp bunu göz önünde bulundurup buna yol açmayacak şekilde <laughs> yapmayı düşünmemiş olabilir miyim? Böyle bir ihtimal var mı sence ya? Bunların
Abi bence böyle Hı. Bence böyle
Hepsini. Evet, konuş, konuş kardeşim, söz sende.
bence böyle bir ihtimal yok abi. Çünkü sen e, şu konuda da bana o teorik eğitim verirken söyledin. İşte arızalı kızları tarif ettin. Böyle tepkiler verebilirler. Gayet medeni bir şekilde kardeşim teşekkür et, iyi günler. E, Benzer bir iki tiple de karşılaştım gibi oldu. Teşekkür ettik, iyi günler dedik. Onlar da medeni bir şekilde karşıladı. Biz yolumuza devam ettik. E, olumlu yaklaşımlar da aldık sonucunda.
Şimdi ben, ben seni aslında daha da önemlisi o az sayıdaki sorunlu kıza, kızla işler hiç çirkinleşmeden seni oradan çıkarmanın yolunu ben sana öğrettim.
Sonraki denemelerde.
Şimdi yayında söyleyemeyim.
Kesin.
Bu benim ö-, özel ürettiğim bir şey Türkiye kızlarına göre.
Hı hı.
Tamam mı? Ya aslında şu. Selam, ya sorunlu kızlar genelde senin selamına selam vermezler. Tamam mı?
Hı hı.
Selam ver, bekle. Selam vermeyip suratına angut angut bakıyorsa, ha sen bana iltifat et, ben o zaman sana gösteririm diye düşünüyordur o kız.
Evet.
Kek gibi merhaba bilmem ne falan, şunu beğendim. Deme, o kıza kolunu kaptırma, koz verme dedim ben sana. Bu yöntem o sorunlu kızların tamamını eliyor zaten. Biraz ihtiyat, selamına selamla karşılık vermeyen kıza devam etme kardeşim. Ya artık o sorunlu kızların yaptığı hareket, örüntü, davranış, patern ne diyorsan onu biliyoruz yani. Hepsinde çalışıyor. Tamam mı? Yani insanlar felaket senaryoları yazıyorlar oturdukları yerden varsayım üzerine ama yani onların kafalarında düşündüğü oyunla benim uygulayıp uygulattırdığım iki ayrı şey. Alakasız, benzemiyor. Kafalarında bir daygame şeyi var. Saçma sapan böyle yetişkin bir insanın insana yakışmayacak, kendini rezil edecek şekilde bir oyun var. Biz öyle değil. Ben hepsini düşündüm. Merak etmeyin, yıllardır uyguladım ve uygulattırıyorum. Bu daygame işi böyle. Ee, sonuç olarak sen tanımadığın kızlara ilk defa orada yaklaşıyorsun. Yaklaştın güzel bir şekilde, selamını verdin, durdurdun ve güzel bir sohbet yaptın beş dakika vesaire bazılarıyla. Ondan sonra bir tane Instagram aldın. Evet, numara alamadın. Ama kriter de o değil yani. Kriter numara almak değil hiçbir zaman. Eğer beş dakikalık sohbeti medeni güzel bir şekilde yapıp biraz da güldürebiliyorsan, ya o kızın kontenjanı doluysa kendi işte şey ilişki hayatındaki, öbüründen mutlaka, başkasından mutlaka numaralar alırsın zaten.
İşte bu biraz da deneyimle alakalı abi. İşte bugün <clears throat> o konuda ben şeytanın bacağını kırmış oldum. Yani sokakta daha önceden hiç denemediğim bir şeydi bu. Ama gerçekten benim için söylediğim gibi güzel bir deneyim. Ee, tabii senin öğretmenliğinle yani o şu an daha öncesinde bana tek başına çık bunu yap desem muhtemelen ben bunu elime yüzüme bulaştırabilirdim. Ya da işte kadın orada olumsuz bir tepki verdiği zaman belki ben de bir olumsuz tepki verirdim ve bu yanlış bir şey olurdu. E, Bugün bu işin matematiğini biraz ruhunu <laughs> kaptık, öğrendik diyebilirim.
Hı hı.
Yarınki denemeler de bence çok daha güzel olacak. Hissediyorum yani bunu. Ve korkulacak negatif bir şey hiçbir şey yokmuş yani bu konuda. Ya o şeyi o üstümdeki hmm, nasıl söyleyeyim o sokakta açılış yapma korkusunu ciddi anlamda yendim şu anda. E, Bunun üzerine bu saatten sonra koyarak devam edeceğim.
Ben de bir üç beş tane açılış yaptım. Onları nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl gördün sahada beni?
Abi şöyle senin açılışlar çok güzeldi. Öyle bir iki tane konuştuğumuz gibi işte <laughs> arızalı mı diyelim, Kezban Türk modeli mi diyelim. Onlar denk geldi. Normal.
Aslında bugün
Onlar her, her yerde
bugün arızalı arızalara denk gelmedik aslında. Yani onlar ilgisi olmayan kızlardı ve gittiler. Çok normal.
Hı, evet. Evet, ilgisi yoktu. Son yaptığın açılış çok güzeldi. Yani on dakikadan fazla herhalde o kızla sen sohbet ettin. E, ki o kızın sen numarasını da alırdın. Muhtemelen o kızı da götürürdün ama e, kız biraz herhalde
Ama şimdi şöyle bir durum çıktı. Kız hiç göstermiyordu ama on sekiz yaşında çıktı. Benim ona, onunla aramda yirmi yaş yaş farkı var. Kız o noktada o yaş farkını aşamadı.
evet onu biraz dert etti kendine.
Yani çok He?
Ama sonuçta kız da orada sende etkilenmemiş olsa, senden etkilenmemiş olsa o sohbeti on dakika kesinlikle sürdürmezdi. Ama işte ona takıldı herhalde kızın kafası. Ama çok iyiydi yani orada kızla senin iletişimin, göz temasın, işte o kızla yakınlaşma şeklin gerçekten çok iyiydi. Ben uzaktan <laughs> seni on dakika boyunca, on dakikayı da geçmiştir herhalde. İzledim yani. Etkilendim de bayağı etkilendim. Vay be dedim demek ki bu iş oluyormuş yani böyle. Bir de yaş farkına da bakmıyormuş yani dedim.
Evet. Bu daygame konusu böyleydi. Yarın seni zorlayacağım. Ona göre.
Tamam.
Ee,
Tamam. Yarın beni maruz bırakabildiğin kadar maruz bırak abi hazırım.
eyvallah. Ee, şimdi şöyle e, yapalım. Bizim benim siteyi ne zaman buldun? İlk beni bulmuşsun galiba bu camiada. Sana ne faydaları oldu? Onları biraz anlatabilir misin?
Abi şöyle tesadüfen diyebilirim. Ben nasıl denk geldi bilmiyorum. YouTube'da senin bir videona denk geldim. İlk izlediğim videonun da hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonra sıradan böyle ben senin videolara falan bakmaya başladım. Sonra altta işte site linkini vesaireyi gördüm. Senin siteye ulaştım. Ee, Orada senin hazırlamış olduğun kitaplardan aldım. Onları ben baştan aşağı bir güzelce okudum diyebilirim. Hatta özet çıkartarak altını çize çize, not ala ala. Sonra kendimle çok acımasız bir şekilde yüzleştim. Eksiklerimi yüzüme vurdum diyebilirim. İşte hayatımda ne yapmam gerekiyor, neleri yanlış yapıyorum. Bunlarla alakalı çok ciddi bir farkındalık oluştu bende. Ve sonrasında e, aşağı yukarı bir yedi ay oldu diyebilirim. Bunları ben e, bilgide bırakmak istemedim. Üzerine gittim. Bazı konularda kendimi ciddi ciddi bazı şeylere maruz bıraktım. Sosyal iletişim konularımda e, sıkıntım olduğunu zaten farkındaydım ama işte bunları bazı şeylere katılarak, bazı şeyleri yaparak, kendimi maruz bırakarak belli noktalara kadar aşabildim. İşte bugün de bu işin bir şeyi oldu. Yani ben hala kendim istediğim noktadayım diyemem ama bu bir gelişim süreci. Artık ne kadar sürecek? Belki de ömür boyu sürer, bilmiyorum. Çünkü bu işlerin sonu yok. Gelişimin sonu yok. İnsan hayatta olduğu sürece ölene kadar gelişen bir varlık. Ama yani şöyle söyleyeyim, şu geçirdiğim son altı yedi ayım e, hayatımdaki en verimli dönem diyebilirim. Yani seninle tanışmam, senin yazmış olduğun o yılların tecrübesi, benim onlardan faydalanmam. Ya benim için gerçekten çok büyük bir şanstı. Hayatımda çok ciddi kırılmalar yaşıyorum, bunu söyleyebilirim.
Evet, bunları duydukça mutlu oluyorum ben de. Ee, peki kitaplarla alakalı görüşün nedir? Özetle çıkarmışsın. Belli ki sevmişsin.
Abi kitaplar çok iyi. Hmm, şöyle söyleyeyim. Ee, sadece işte bir kadına nasıl yaklaşılması gerektiği değil de e, gerçekten bir erkeğin nasıl olması gerektiği üzerinde de duruyor. Yani erkek aksiyon almalı abi. Yani şeyde yani bir şeyler bilgide kalmamalı, pratiğe dökülmeli. Sadece kadınlara yaklaşım açı- yaklaşma açısından değil de işte hayatını düzene sokmakla alakalı olsun, işte kendine ıı, bakmanla, spor yapmanla alakalı olsun, zararlı alışkanlıklarınla alakalı olsun. Tabii bunları böyle söyleyince çok sıradan şeyler gibi geliyor olabilir ama yani senin orada yaptığın yaklaşımlarla, kurduğun cümlelerle insanın aklında böyle bir ışık yakıyor, aydınlatıcı oluyor. E bunların da üzerine gidip böyle biraz ım, pratiğe döktüğün zaman, hayatını biraz disipline ettiğin zaman e zaten bir şeyler gelişiyor. İki ay sonra başka birisi oluyorsun. Üç ay sonra bambaşka birisi oluyorsun. Dört ay sonra bambaşka birisi oluyorsun. İşte kırılma noktaları oluyor. İşte bu benim altıncı yedinci ay, ayımda da bu e, girdiğim sosyal ortamlarda tabii ki kızlarla tanışmaya başlamıştım ama dediğim gibi sokakta bir açılış day game kendi kendime yapmamıştım hiç. Belki de yapmamam iyi oldu. Şu açıdan iyi oldu. Seninle bunu yapmak çok daha farklı oldu. Yani birebir canlı örneğini bunu gördüğün zaman, çünkü benim de tedirginliklerim vardı diyordum bu yapılabilir mi acaba, böyle mi oluyor, şöyle mi oluyor?
Şimdi öncelikle senin buradaki şu, bu eğitimin önemi şu.
Yapılabildiğini gördüm.
Yapılabildiğini ve güzel bir şekilde yapılabildiğini görmeni sağlamak ve inandırmak seni.
Evet.
E, ikincisi neleri yapman ve neleri yapmaman konusunda briefing vermek sana. E, ve bunları uyguladığın zaman başarısız olma şansın yok. Yani dediğim şeyleri uygula, muhtemelen başarılı olursun. Çok başarısız olma şansın yok yani. Onları dedi, dediğim şeyin dışına çıkmazsan.
Benim de zaten Benim de zaten abi hani böyle İstanbul'a senin yanına geldiğimde işte amacım aslında şu değildi. İşte abi ben giderim her kızdan işte telefonunu alayım, kopartayım. Bu değil de daha çok kendimi maruz bırakıp hiç tanımadığım bir kızla selamlaşıp o kızı orada tutup ayak üzeri tamam beş on dakika hiç tanımadığım bir kızla sohbet edilebildiğini ve güzel sohbet edilebildiğini kendime kanıtlamaktı ve bu olabiliyormuş. Gerçekten olabiliyormuş. Ya bu geliştikçe üzerine bir şeyler koyacaksın tabii ki zamanla. E bu şey de olacak yani. Bu telefon numarası da alırsın, kızla bir yerlere de çıkarsın. İşte bu akşamın canlı örneği oydu. Belki ben o kıza deseydim ki
Yani telefon numarası almak sana ya deseydin o kızla görüş şey kahve içme imkanın vardı ama o zaman birinci adımdaydık. Ben dört adımda gösteriyorum ve yavaş yavaş yükleme yapıyorum. On, ondan sen onu çağırmadın. Görevin bitince geri geldin. Ee, yani şu an numara alabilmek e, kolay, keyifli bir sohbetten sonra uzak bir ihtimal değildir kafanda herhalde artık.
yok, uzak bir ihtimal olarak görmüyorum artık. Ve şey de yani o tedirginliği de senin sayende hızlı bir şekilde üzerimden attığımı düşünüyorum. Yani şu anda üzerimde müthiş bir hafiflik var, onu söyleyeyim abi. Yani olabiliyormuş bu işler diyor. Yani o çekinceyi attım üzerimden.
İyi, çok güzel. Şimdi bir de insanlar şunda da yanılıyorlar. Ya biz sokakta sürekli kadın peşinde mi koşacağız? Öyle değil. Evet, öğrenirken buna e, belki bir on beş gün belli bir mesai özel olarak ayırman gerekebilir. Ama ben ne dedim? Ya arkadaşınla, arkadaşınla mı buluşacaksın? Yarım saat erken git kardeşim. Ondan sonra yarım saat erken gidip orada üç tane dört tane kızla konuş. İşten mi çıktın? üç tane kızla konuş gelirken. Spora mı gittin? Spordan çıkınca üç tane kızla konuş. Bu şekilde olur bu işler. Ve haftada senin yani iki saatten fazla zamanını almaz. Ve böylelikle haftada iki üç numara alabilirsin. Ve senin haftada bir iki tane randevun olur. Güzel kızlara. Çünkü güzel kızlara gidiyoruz. Beğendiğimiz kızlara gidiyoruz. Ne çıkarsa bahtımıza değil. Yani haftada iki saatini ayıracaksın. Birkaç güzel kızla randevun olacak. Yani bu lüks kimde var hacı ya?
Bu lüks kimsede yok abi ve ola, olabiliyor yani bu olabiliyor. Olabiliyor evet.
Yani bu şu değil. Ben çıktım saatlerce her gün dışarıda dolandım. Bu değil ya daygame. Zamanınız değerli, zamanım değerli. Bunu zaten yapamayız. Bu dediğimiz yöntemlerle yapılacak bu.
Yani bu aynen söylediğin gibi abi yani bunu bir görev edinip de işte ben günde bir saat iki saat sokağa çıkacağım tarzında değil de bu zaten insanın üzerinde ayrı bir psikolojik yük de oluşturur. Ama senin dediğin gibi işte yaşamının bir parçası haline getirdiğin zaman işte ne bileyim metroya bindin, metrodan indin, işte işe giderken bir iki kişiyle sohbet ettin ya da dediğin gibi spordan çıktın bir iki kişiyle sohbet ettin. İşte arkadaşınla buluşmaya gittin bir yarım saat erken gidiverdin. İşte bir iki kıza açılış yaptın. Bu şekilde hayatının bir parçası haline getirirsen bu yük olmaktan da çıkar bir zevk haline yani hayatında böyle bir şey gibi yani. Sosyal bir spor gibi.
Ya bir de ya ben toplu taşıma kullanmıyorum şu an. Eskiden çok kullanırdım tabii ki. Ama ya toplu taşıma kullananlar için de büyük bir şans bu. Metroda bir sürü güzel kız oluyor ya.
Evet,
Veya otobüs duraklarının oralarda.
kesinlikle.
Ee, başka ekleyeceğim bir şey yoksa kapatalım ya da konuşmak istediğin, sormak istediğin bir soru varsa da yanıtlayabilirim.
Abi şu anda aklıma takılan hiçbir şey yok diyebilirim. Yarınki pratik için sabırsızlanıyorum. Onu söyleyeyim. Ve işte bu zamana kadar e, sekiz aylık dokuz aylık süreçte bana kattığın her şey için çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim. Ben de mutlu oldum böyle e, sana fayda edebildiğimi, hayatına fayda sağlayabilmek benim için manevi bir tatmin. Ben teşekkür ediyorum.
Tamamdır abim. O zaman yarın yarın görüşmek üzere.
O zaman
Bomba gibi bir gün olur umarım.
evet. E, şunu da soralım son olarak. Paranın hakkını aldığını hissediyor musun şimdiden?
Paramın abi hakkını sonuna kadar şu anda ben aldığımı hissediyorum. En önemlisi de bu sokakta açılış yapma korkumu yendim, sıfırladım diyebilirim. Bundan sonraki açılışlarım da çok rahat olacak ama ben bunu burada bırakmayacağım. Döndüğüm zaman da seninle konuştuğumuz gibi bunu hayatımın bir parçası yaparak, yani bir görev gibi değil de hayatımın bir parçası yaparak gidebildiğim kadar gideceğim. Bu noktada ilerleyeceğim.
Evet. Güzel olur. Ee, devam ettir ve aynı zamanda sen de biliyorsun, sana da anlattım. Bunun iş yaşamına da diğer sosyal hayatına da çok faydaları oluyor. Ona, onun da nasıl olduğunu tahmin edebiliyorsundur. Her zamankinden daha aktif olursun.
Tahmin edebiliyorum. Evet ve şu anda bunu hissedebiliyorum da yani o ya, konuşmuş olduğum o beş altı kişiden sonra hani o sosyal rahatlığı şu anda kendimde hissedebiliyorum.
Yani sokaktaki o zor koşulda, o zor koşulları kolay şekilde hallediyorsan daha nispeten daha kolay. Sosyal ortamlarda çok daha iyi iletişim kurarsın.
Kesinlikle.
Evet.
Yani zor, zor yapan kolayı çok daha rahat yapar.
Diyelim. Ve arkadaşlara mesajımız olsun. Evet. Ee, bu videonun yorumlarının arkadaşlara ulaşması konusunda e, yayın yaptığın için teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür ederim tekrar.
Hoşça kalın.
İyi geceler. Sağ olun.
Çok faydasını görebileceğinizi düşündüğüm ürünlerimden bahsetmek için kısa bir ara arkadaşlar. Çekici Erkek Eğitim Kitap Seti var. Burada otuz dört müşteri değerlendirmesi varmış. Ancak bu kitap çok fazla sattı ve müşteri memnuniyeti aşırı derecede fazla. Hatta müşteri memnuniyetsizliği yok. Yorumlara buradan ulaşabilirsiniz. İkinci ürün ise arkadaşlar bir video seti. Çok beğenilen arkadaşlar Puaların saha videoları, çekicilikle alakalı konuşmalarını içeren en beğenilen videoların arkadaşlar altyazılı halleri. Bu arada dört tane örnek varmış arkadaşlar. Yüz yüze görüşme ya da telefon görüşmesi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yetmiş müşteri değerlendirmesi var arkadaşlar. İnsanlar yazmışlar. Gündüz oyun eğitimi var. Ee, yaklaşık otuz tane ses kaydı yayınladık. otuz beşte burada müşteri değerlendirmesi varmış. Alanlar yazıyorlar. Ve arkadaşlar WhatsApp V I P koçluğu var. altı aylık. Bu koçluğun içinde arkadaşlar haftada bir kendi yüzümü de göstererek bir webcam toplantısı yapıyoruz arkadaşlar. Tanışıyoruz. Sorularınızı soruyorsunuz. Varsa mesajlaştığınız kızla mesajlaşmalarınızı yorumluyorum. Bir de katıl üyeliği var arkadaşlar. Burada yüz otuz yedi tane video varmış ve her geçen gün sayıları artıyor. Şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar, aşağı kadar gidiyor. Eğer sesli soru gönderirseniz sorunuz içinde özel bir video yapıp katıla yüklüyorum. Ve diğer bir ilgi çekici ayrıcalığıysa her ay Beşiktaş'ta yapılan toplantılara ücretsiz katılım hakkı kazanıyorsunuz.